Şu makineyi aç, seninkinden işte benimki de kalk.
Ne?
Şu makineyi de aç.
Hangi makineyi?
Seninkinden benimki de.
Ben karışmam. Yok değil.
Aynı,
Gelin.
Aynı değil.
aç hadi.
Gelin.
Vallahi.
Basma basma.
Çamaşır makinesi değil mi?
He.
Basma analar.
Seninkinden ya.
Anan kıza. Niye basıyorsun? Devam et olalım. Allah Allah. Öyle ona açan devam.
Getir buraya taşla.
Allah Allah. Odun kesin.
Şu Hasan dayıya git de minderi koydur.
Koydun la vallahi koydun la.
Onun
Farklı mıyım ben ya?
Gel bize gel hasu bize bize la geliyor.
Dur Lan aslanım.
Gel bize gel bize ne öyle hemen?
Yani mi?
Ya arkadaş ya.
Gel telefon niye açıyorsun? Niye açıyorsun hemen? Şöyle pişirdim. İyi Hasan değil mi?
İyi.
İyi, ayıp, ayıp, Kemal.
Yemezsen onu niye yeme?
Tamam konuşuyor, elleme çocuğa ya.
Allah Allah.
Çörek pişirdim diyor.
Allah lafı yok, boğazını düşür.
Olsun tamam olsun bismillah.
Gelin nasıl?
Başka laflar.
Gelin iyi anam gelin iyi.
Ey Allah hepsini. Ne gidiyorsun şimdi?
Allah razı olsun. Gelin gitmiyorum ben ya, ben köyde kalacağım ben.
Gidersin koytun.
Nasıl?
Gitmeyeceğim.
Git git.
Gitti, haftaya mı alacak?
He.
İyi, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Kim diyor yeri?
Gidiyorsun.
Şu Hasan dayı yedi, sen niye minder oturmuyorsun? Şuna git minder oturttu yürü. Kalk.
Evde oturmuyor.
Şunu minder oturttur lan yürü.
Halife,
Kalk.
Oturdu oturdu. Verdim verdim tamam.
Bir daha oturt bir daha. Bir daha ver hadi. Bir daha ver.
Bostan yeri kim
Hadi bir daha ver.
Verdim verdim.
Hadi bir daha ver.
Bostan yeri yolunu
Bir daha vereceğim.
Hadi bir daha ver.
kim oldu?
Hadi aldı oturdu kaldı.
hocam işte.
Hoş geldiniz de.
Sen bilirsin ya.
Yok.
Yok.
Yanı yediğin almıştı. Ben ne diyeyim düşüreyim.
Yani bostan yeri ya Allah Allah. Sizin bostan yaptığınız yer.
Bu tarafı nerede çekiyor ya?
Şu tarafa bana ver ya.
Pişman ben. Vallahi pişmanım ben. Bak.
Ötekini ötekini.
Allah Allah.
Öteki nasıl bir şey? O da dayak, o da dayak.
Dayaktan mı içiyor buradan? Senin hayat da dayaktan. Çerkez. Allah Allah. İşte dayakta.
Telefonla konuşuyor.
Ne diyecek? Şu bitmesin.
Of.
Ha, Cengiz götürüyor tabi. Değil mi?
Ha.
Yarın götürüyor.
Şey mi?
Yarın doktora götürdü değil mi?
Kim gidiyor?
Cengiz.
İyi.
Abim götürdü.
İyi.
Benim elim yüzüm niye böyle oluyor?
Yarın götürüm de doktor değil mi?
İyi. İyi.
Dün şahitim.
Ben ne?
İyi.
Allah Allah.
Gittim geldim.
Bu adı ne o?
Tamam.
Şahitim yani.
He?
Bir daha Cengiz götürüyor.
Güneş yakmış.
Tamam.
Bir daha Laş'a götürdü değil mi?
Güneş yok değil ya. Nerede görüyor? O katıyor.
Aha.
Beşi sok.
Burnun karışma senin. Hadi yukarıya bir şey.
Gelin gelin gelin. Elinizi ayak altında o başında geldim oradan.
Kes bunu kes. Tırpan kesmiyor. Bir şeyler tırpanı keselim. Yeter lan yeter.
Gel mi gel şöyle. Hay Allah.
Kravatı da taksaydın işte.
Yan yana oturun, yan yana.
Kravatı taksaydın.
Var mı evde getiriyor?
Yan yana oturun şöyle. Uzak oturun.
Kemal'da varmış, getireyim mi?
Yakıştı çekmezse kabul etmem zaten.
Kamera mı şey mi?
Kamera kamera.
He.
Kamera kamera.
Şimdi ağacın üstünde oturuyordum orada, oturum oynuyorduk.
Kamera kamera.
Yukarıdan çekince hiç yaparım yok. Gel oraya, ana.
Buradan ne nice adamlar oturdu.
Bak bu lafımı iyice dinle.
He.
Bu devirde kendi evin olsun, başka bir komşunun evin olsun. Oraya vardım mıydı, sakin oturacağım. Anladın mı? İyi söyle, kamera var evlerde.
Olsun varsa ne?
Allah Allah.
Sakin oturmayınca ne yapacaksın?
Ne?
Sakin oturmasa ne yapacaksın?
Hiç.
Ya o yana bakar, bu yana bakar, adamın bazı bizim köyde var, geliyor.
Baksın.
Böyle şeyler kaldırıyor, bilmem şeyler uğraşıyor yana bu yana. Gözümün önünde yine hala adam terk etmemiş. Böyle var anasını kamera alıyor,
Ya bu ne yapacağım ben?
Çekiyorsun.
yapıyor ha.
Ya bir de şuna.
Olsun kamera.
Olsun olur mu?
Hırsızlık yapmadıktan sonra ne diyeceğim?
Ya o çekiyor musun sen şimdi ya?
Aman hırsızlık yapıldı kamera olmadı. Ne oldu o zaman?
Çekti mi?
Ne oluyor mu?
Falan uğraşıyordu, gösterir sana.
Ya.
Ayarlıyor da ayarlıyor.
Ha.
Ha.
Sen kravatı takın yani.
Bizim tam da yılan var şu gelsene gel. <laughs>
Allah
Artistlere mi gidiyormuş da daha çek.
Anne çekmem mi? Annem ayağım yoksa şöyle içeri.
Öyle arada bak emmine.
Yok.
Adem araba arıyormuş ya. Öyle duyuyorum.
İyi olsun.
Ya parayı çoğalttılar ya.
Taksitle alır o.
He?
Taksitle alır.
Birader mi?
Taksitle alır, taksitle veya krediyle alır.
Taksi mi?
Selamünaleyküm. Hiç arayıp sormuyorsun amca ya. Nasılsın, iyi misin? Sağ ol, uyuyor mu yoksa? Allah senin canını almasın. Bu saatte adam uyur mu lan? Saat 10 lan. Olsun, köy İstanbul fark ediyor mu? İyi. Ne var ne yok? Teşekkür ederim. Dedenle oturuyoruz. Deden tırpan biçiyor maşallah.
Ama şunu bırak da elle.
Ya. Aleykümselam güzelim.
Ha şuradan uzat la.
İyi. Bizlerdeyiz Allah'a şükür. Annemi soracaktım. Kim var annemin yanında?
Sana mı bakacağım ha?
Şimdi çağırdım ben.
Rıza'nın oğlu kapının ağzındaydı.
Çağırdım da.
Orada bir yıldırım vurdu. Öldü orada.
Çağırdım hemen. Yok hemen.
Siz bilmezsiniz de ölmüş.
Çağırdım da bağırdım.
Halit.
Yok, bilmiyorum.
Çağırdım da üstünü çağırdım. Geliyor ne?
Duymanız da vardı.
Geliyor orada yine.
Kime çağırdın Kemal?
Atmıyor.
Adamın oğlu öldü.
Çağırdım da.
Kızları kaldı
İyi.
Kemal hoş geldin Kemal.
sadece.
Allah'ım bir çağırdım ya.
Kemal.
Çağırdım.
Çağırdın mı?
İçin dolu. Gömlek dolu, montal dolu. Ben anlamadım bu seneki mantar neymiş, ne değilmiş ya. Şuna bak. Kollarını bağladım. Ne yapayım? Başka yok. Yapacak bir şey yok yani.
Çocuğuma dalan tutuğu, dama dalan tutuğu ha. Afiyet olsun diye, yem diye.
Mahmutlar çekti mi la? Mahmutlar da çok uzun.
Telefon edeyim ya. Söyle.
Ben gider söylerim. Ne diyorsunuz?